Evet, herkese günaydın. <laughs> Vloguma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Şimdi okula gidiyorum. Okula gideceğiz önce. Ondan sonra bir KIRKLARELİ'NDE sushici varmış. Sushi tatmaya gideceğiz hep beraber arkadaşlarla. Ağır biraz.
Seni götüreceğim buralardan.
Kurtar beni karanlıktan.
Baby, do you dare to do this? 'Cause I'm coming at you like a dark horse. Are you ready for
Evet, şimdi yemekhaneye gidiyoruz arkadaşlar. Fakülte neresi? Şu gözüken bizim fakülte. He, evet, bugün kulüp seçimi de yapacağız arkadaşlar. Öyle. Bakalım ne seçeceğiz. Merak ediyorum hangi kulüpler var diye. Bakacağız. Sizle beraber seçeriz. Tamam. Şimdi kulüplere katıldık. Biz Yeşilay Kızlar ve LÖSEV'e katıldık. Ee, bazı arkadaşlarımız dans kulübüne katıldı. Ee, diğerlerine, <laughs> diğerlerine katılmadık. Bir ara Galatasaray Kulübü'ne falan katılmayı düşündüm. Ama sonra vazgeçtim. Belki de katılırım, hala geç değil. Bu şekilde bence eğlenceli bir gün oluyor. Daha sushi yemeye gideceğim. <laughs> Öptüm size. Arkadaşlar şu an sushicimizi arıyoruz. Çarşıya indik. Geldik. Geldik geldik. İçinde kız. Şöyle. Ya şu an geldik. Ben ne söyledim? Somon fümerol müydü? Heh, öyle onu söyledim. Bekliyoruz. Birazcık ortamı göstereyim. Bence şimdi ilk tadımımızı yapıyoruz. Bunu da böyle kullanamıyorum ama <laughs> bakacağım. Şimdi bir saniye. Heyecanlandım. Arkadaşlar şey sürmek isteyeceğiz bunu biraz.
Hadi bakalım. Yengeçli de güzelmiş ama ben somonluyu daha çok sevmiştim.
Tuttum bence. Bakın. Bunu direkt atıyor muyum?
Deniz tadı geliyor şu an.
Güzel. Sadece şey, birazcık şey.
Hı.
Nasıl?
Başarılı.
Birazcık yapış olmuş. Onun dışında köfteyi var.
Arkadaşlar ben beğendim. Güzel. Biraz da sosuna sosuna bandıralım.
İyice karıştırdım.
Hayrunnisa bir tane vereyim, bir tane alayım.
Kuzenim ama küçük olduğu için.
Ay mahvettim ya.
Yeah.
Elimle alıyorum arkadaşlar. Kızam. Elimle yiyorum. Bu mısra'nınkini. Şimdi onu deneyeceğiz.
Seninki neydi?
Unuttum.
Bu arada bir şey söyleyeyim, benimki daha güzel. Ben kendimi daha çok beğendim.
Bence soya güzel oluyor.
Bütün sosa bandıracağım. Sen demiyorum, ben sosu kaçırdım. Şunu öğreneyim ben biraz daha.
Bunu hiç sevmiyorum. Bu zencefil turşusu. Ama ıslak mendil gibi.
Evet, bu gerçekten iğrenç bir şey o. Abi arkamda.
Ama denemiş olmak için deneyebilirsin.
Sosa batırdım şu an.
Çamaşır suyu gibi tadı.
Aynen. Alıştınız. Siz bu işi ben biliyordum zaten. Sushici. <laughs>
Yani ben acı sevmediğim için acısına şey yapmıyorum. Bir tık yedikçe yedikçe böyle bayıyor gibi.
Aynen. Bu çok yenmiyor yani.
Ne? Sos mu?
Evet, sushi.
Hayır, hiç yok. O sırada ben. Şunu bir yemek istiyorum. Bakalım yengeç.
Biraz ara mı versek? <laughs>
Hmm, yengeç artık soğumuş biraz. Kağıdan almış gibi.
Yengeç hangisi ya?
Kırmızı yengeç.
Sosu bulamadım.
Hı. Nisra dedi ki illa acıyı dene. Acıyı deneyeceğiz şimdi.
Recep İvedik'teki sahne var ya, <laughs> ondan geliyor.
Oo. Hakikaten acıymış lan.
Burnu yakıyor yani biraz.
Allah'ım sen koru. <laughs> Acı sevmem arkadaşlar. Sürdüm. <laughs> Nisra
Günün özetiydi ya.
kamerayı devirdi. Nereye gitti o?
Burada.
Kameramız devrildi.
Allah'tan tam ağzına atmamıştı.
<laughs> Yoksa tekrar söz çekmek zorunda kalırım.
Ben.
Sushi'nin en sevdiğim özelliği o kadar mide bulandırıyor ki.
Üstüne sürdüm acısını.
Art,
Doyuyorsun bir de.
Güzel yani gayet.
art arda yiyince şey oluyor.
Ben çok doydum.
Boy boy.
Ya doydum. Daha yenmez bu.
Ama bence somonlusu daha güzel. Yengeçlisini yani yenir ama somonlusu daha güzel.
Tat istiyorsan.
Normal.
Ya biliyorum zaten.
Acılısını zor yutuyorum şu an. Acı olduğundan değil, tadı çok kötü.
Bunlar baksana.
Günün vibe çok iyi bu arada genel olarak.
Ben bugün çok eğlendim ya. <laughs> Bugün eğlenceliydi.
Güzel değildi. Acılı. Bu arada acı acı değildi.
Çok az kullandım.
Hayır, burundan böyle şey oluyor ya.
Ben şey ben çok az koydum.
Böyle.
Belki de ondan hissetmedim ve tadını beğenmedim acılı halini. <laughs> Ben sanırım şu iki tanesini yiyemeyeceğim. Yemek istemiyorum.
Ben kendimkini yiyeyim.
Ye ye.
Ali zaten böyle konuşuyor ya.
TikTok açacağım, Twitter açacağım.
Hayır, aramakını yapıyor.
Ha, aynen araba
<laughs>
Benim çok fena midem bulandı.
Oo, harbi.
Arda
Ben sonuncuyu yiyemem. Teşekkürler.
Ben niye böyle iştahla yedim?
Belki yani şey, belki
<laughs>
Kesiyorsan
bizimkinden alsaydın.
Ya.
Ha zaten
benimkini de ye.
Sen belki kendininkini beğenmemişsindir.
tadına baktın.
O yüzden
Hmm, hmm, yani belki onu beğenirsin diye.
Yok, baydı beni, daha yiyemem.
Ha onu da yedim doğru.
İlk başta beğendim. Ama sonlara doğru sonuncuyu bırak.
Yedikçe bayıyor zaten. Su iç, yersin.
Ya, su içmekte de kararsızım şu an. <laughs> Acaba mı? Böyle şey kargaları yakaladım.
Gülümseyin çekeceğim.
Evet, şimdi alışverişimizi falan da yaptık. Eve, eve değil. Yurda doğru gideceğiz. Otobüsümüzü bekliyoruz. Hayır. Evet, bugünün sonuna geldik. Ee, gayet güzel bir gündü. Sushi'yi ilk başta yediğim zaman güzel gelmişti. Sonlara doğru bir tık midem bulandı ama yine de güzeldi. Ee, beş üzerinden üç dört veririm bence. Ee, güne puanım da beş üzerinden dört. Bir puanı nereden kırdım? Ben de bilmiyorum. Öyle içi, içimden geldi. İçimden kırmak geldi öyle. Ee, yurda geldim şimdi. Böyle vlogumuz burada bitti. <laughs> Neyi çektiğimi bile hatırlamıyorum. İnşallah onları editlediğimde güzel bir şey ortaya çıkar. Eğleniriz hep beraber. Görüşürüz.